Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda takipçi hesabında inceleme yapacağız ve geçemediği vazife bölümlerini geçmeye çalışacağız. Şimdi takipçi hesabı inceleme videolarını genelde çekilişle yapıyordum ve yüksek paket alan özel üyelerime yapıyordum ve bu özel üyemin hesabı ve bu hesapta arkadaşlar vazifelerde şöyle girdiğimiz zaman şimdi arkadaşımız Ateş Şövalyesi'nin yirminci bölümünü ve Örümceğin yirminci bölümünü oto olarak on kez yapması gerekiyor ki yargıcı alabilsin. Bu vazifelerde takılmış ve bakalım e, geçebileceğiz mi arkadaşlar bu iki vazifedeki görevleri de. Öncelikle kahramanlarına bakmak istiyorum. Bizim için şu an için önemli olan Örümcek Yuvası ve e, Ateş Şövalyesi olacak ve ikisinin üzerine yoğunlaşacağız. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şimdi baştan bakalım şöyle. Evet, soğuk kalp maalesef yok. Soğuk kalp olsaydı çok daha hızlı geçebilirdik Örümcek Yuvası'nı ve Ateş Şövalyesi'ni ama soğuk kalp olmadığı için farklı bir takım kurmamız gerekiyor. Ve şöyle baktığım zaman yine max H P'ye göre vuran kahraman da yok hesabında maalesef. Çok kötü olmuş yani. İkisinden de yok. Ama şeyi kasmış. Hanedan askerini kasmış. Kesinlikle bu hanedan askerini iki yerde de kullanacağız. Çünkü güzel bir kahraman kasıldığında. Şöyle baktığım zaman kritik oranı çok güzel. Kritik demeci biraz düşük kalmış. Alt istatistiklerden kritik demeç yakalayabilirseydik çok daha güzel olmuş ama yine ben hafif bir dokunuşlar yapabilirim belki hanedan askerine. Biraz daha güzelleştirebilirim. Başka kullanabileceğimiz kahraman örümcek için şu an söylüyorum. Örümcek için ne yapabiliriz? Evet, bayağı bir yani kapasitesi az, sınırlı sayıda kahramanlar var arkadaşlar. Yani e, zindanlarda kullanabileceğimiz Paragon varmış, çok güzel. Paragon'un olması güzel. Şimdi Paragon taktiğiyle geçeceğiz arkadaşlar örümceği manuel olarak. on dokuzuncu bölümde kalmış, öncelikle on dokuzu geçmeye çalışacağız. Biz Paragon ile örümceğin on dokuzuncu bölümünü öncelikle, sonra yirmiyi oto olarak geçeceğiz. on dokuzuncu bölümünü Paragon, ondan sonra Efsanevi Galek ile de H P yanığı taktiğiyle on dokuzuncu bölümü geçeceğiz. Şimdi Efsanevi Galek'in oranlarına baktığım zaman dikkatimi çeken e, kritik oranının çok düşük kalmış arkadaşlar. Kritik oranı çok kötü. Şimdi Efsanevi Galek mavi renkli bir kahraman ve bizim on dokuzuncu bölümde Efsanevi Galek'i kullanabilmemiz için kritik oranını yüksek tutmamız gerekiyor ki bu kahraman ikinci becerisiydi galiba hatırladığım kadarıyla. Evet, ikinci becerisi kritik vurursa eğer bir düşmana saldırır. İşte kritik vurursa eğer ee, Dönüş metresini yüzde yirmi beş azaltırken iki tur boyunca da atak arttırma avantajı veriyor. Atak arttırma avantajı ikinci becerisi de bizim için çok önemli. Çünkü atak arttırma avantajı olursa üçüncü becerisi tüm düşmanlara H P yanığı veriyor. Şimdi atak arttırma avantajı olmadan e, Gorgorob ile de atak arttırma avantajı verip o şekilde de H P yanığı verebiliriz ama şimdi Paragon taktiğinde bizim bu kahramana hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. O yüzden Efsanevi Galek'in kritik oranını yükselteceğim ben. Kritik oranını yükselttikten sonra kendi başına atak arttıracak ve e, H P yanığı verecek. Bu sayede e, Gorgorob'a ihtiyacımız kalmayacak arkadaşlar. Onun yerine biz daha böyle koruyucu, e, büyük, büyük örümceğin vurmamasını sağlayacak dönüş metre düşüren kahramanlar tercih edeceğiz. Hanedan askeri birincisiyle kesinlikle olacak. Paragon olacak, Efsanevi Galek olacak ve dönüş metre düşürebilen örümcek için güzel bir kahraman. İnsan yenin hızı arkadaşlar muhtemelen ölümsüz bir takım yapmış onun hızında ama bunu maalesef sadece on dokuzuncu bölüme geçebilmek için bu hızı bozacağız. Çünkü isabetini yükseltmemiz gerekiyor bu kahramanın. Yani en kötü ihtimal sancağını değiştirebiliriz veya göğsünü isabet takabiliriz. Yani iki tane değişim ile insan yeni örümceğin vazifeyi götürene kadar en azından vazifeyi tamamlayabilmemiz için insan yeni e, belki bir haftalığına ölümsüz takımsız bir klan boss'ta girmesi gerekecek. Çünkü başka bir alternatif yok elimizde arkadaşlar. Yani çünkü elimizde örümceği geçebilecek dönüş metre düşüren kahraman yok. Çok güzel bir H P yanığı verecek kahraman yok. Çünkü Efsanevi Galek de güzel bir H P yanığı verecek kahraman değil. O yüzden bizim bu Efsanevi Galek'i güzel korumamız gerekiyor ve bunun için insan yenin ölümsüzlüğünü bozmamız gerekiyor. Sadece bir veya iki kalıntı değiştireceğiz. İsabetini yükselteceğiz ve insan yan makine gibi örümcekte çalışacak arkadaşlar. Çünkü yapmamız gerekiyor. Yapmazsak bu e, takımla bu vazifeleri yapmamız çok zor olacak. Vazifeyi bitirdikten sonra, yargıcı aldıktan sonra insan yeni tekrar eski haline çevirir yani. Onda sadece iki kalıntısını değiştirecek. Ben gösteririm zaten hesabın sahibine. Bu şekilde geçebiliriz diye ümit ediyorum. Şimdi ben e, burada videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Buradaki kahramanların kadromun e, düzenleyeceğim ve e, örümceğin on dokuzuncu bölümünü geçmeye çalışacağız sizlerle birlikte. on dokuzu geçtikten sonra zaten yirmiyi geçmemiz daha kolay olacak. on dokuzuncu bölümün rengi kırmızı olduğu için biraz bize sıkıntı yaratacak ama yirminci bölümde de şimdi belki biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Max H P'ye göre vuran kahraman yok ama en kötü ihtimalle on dokuzuncu bölümde kullandığımız taktiği yirminci bölümde de kullanacağız. Pardon, ejderhaya girmişim. Evet, örümcek yuvasına gireceğiz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle örümcek yuvasıymış, ateş şövalyesiymiş, işte buz golemiymiş, ne bileyim ejderha yuvasıymış. Bunlar e, artık böyle şeyim de arkadaşlar, yani en güzel kadroyu kurabilecek Yani kurabil, kurduktan sonra buraları geçmem çok kolay oluyor. Yeter ki hesabında kullanabileceğim kahramanlar olsun ama bu şekilde bir takımla girmiş. H P yanında güzel bir takım diyebilirim ama Efsanevi Galek güzel bir e, H P yanı veren kahraman olmadığı için bu takım yaşamaz, ölür arkadaşlar. O yüzden biz Efsanevi Galek'i ayakta tutmak için destek türünden, türünden çok dönüş metre düşüren kahramanlar kullanacağız. Kesinlikle büyük unu kullanabiliriz. Büyük unun isabetini arttırırsak Galek'in falan H P yanığı vermesi çok daha kolay olacak. Hanedan askerini kullanacağız. Tamam, bu kahraman güzel bir dönüş metre düşürücü ama Alure örümcekte iş yapmıyor arkadaşlar. Rastgele vurduğu için örümceğin dönüş metresine pek fazla etki etmeyecek. Bir de şimdi kırmızı renkte mavi renkli bir dönüş metre düşürücü pek fazla tercih etmem. Rahizin olabilir. Rahizin de kullanabilirim ama Rahizin yerine insan yerinin turu daha düşük olduğu için onu kullanacağım kalıntılarını düzeltip. Şöyle gösterelim nerede insan yerimiz. Evet, şu paragonumuzu da koyalım kadromuza. Paragonu da koyduktan sonra şöyle insan yiyen nerede? Evet, insan yiyenimizi bulursam eğer bu kadro olacak. Ha, burada. Evet. Bu görmüş olduğunuz kadroyla ben inanıyorum ki Örümceğin on dokuzuncu bölümünü geçebiliriz. Yalnız şu anki kalıntılar ile geçemeyiz maalesef. Boş yere girmiş oluruz. Paragonu kontrol edeceğim. Doğru mu kalıntıları, işte örümcekleri üzerine çekebilmesi için taktiği doğru mu yapılmış. Hanedan askerinin kritik demecini bir tık daha yükseltmeye çalışacağım. Özellikle efsanevi Galek'in kritik oranını kesinlikle yükseltmem gerekiyor. Kritik oran eldiven takacağım, onu da yükselteceğim. Bunun da isabetini yükselttiğimde büyüküne hiç bakmadım. Büyükünü de kontrol ettikten sonra eminim bu kadro örümceğin yirminci bölümünü manuel olarak geçmeyeceğiz. Tabii ki oto olarak geçmemiz için de yirminci bölümünde kırmızı renkli tank kahramanı kullanacağız. Bunun için de Rahizin olabilir. Kırmızı renkli ta- tank kahramanımız olduğunda yirmiyi de geçeceğimizi düşünüyorum oto olarak. on dokuzuncu bölümdeyiz ve hala büyük örümcek bize bir tane bile vuramadı. Devamlı olarak dönüş metresini düşürdük kullandığım taktikle. Bir iki ufak kalıntı değişimiyle bunu yaptım. Ve şu an e, efsanevi Galek'in H P yanığı vermesiyle de büyük örümceğin canını bayağı azalttım ve şu an bitmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsanevi Galek kritik oranını yükselttiğim için kendi başına atağını arttırıyor ve kendi başına H P yanığı verebiliyor. üç tane de hatta üç tane dönüş metre düşürücü, bir tane paragon ve bir tane H P yanığı olan efsanevi Galek'te bunu yaptım. Yani bence basit bir takım oldu. Çok beni zorlamadı. Bir iki kalıntı değişikliğiyle işi çözdük arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi son vuruşları yapıyoruz. Bir kez daha H P yanığı verirsem eğer e, örümceğin on dokuzuncu bölümünü geçmiş bulunacağız. Şimdi büyük unla tekrar bir kez daha e, Dönüş metre düşürdüm. Sıra hanedan askerine geldi. Hanedan askeri çok güzel bir kahraman olduğunu söylemiştim ve kanalımda rehberi videosu var. Çok başarılı arkadaşlar. Hanedan askeri şu an takımına çok büyük katkı yapıyor. Şu an işimiz bir tek e, H P yanı daha vermekte kaldı. Eğer veremesek de böyle yavaş yavaş demeçlerle yine bitireceğiz bu örümceği. Şu an zaten örümcek dönüş metre düşürülmekten e, hasar yapamıyor, vuramıyor bize. Vurmadığı için de rahatlıkla geçiyoruz şu an on dokuzuncu bölümü. Yani arkadaş kullanmış H P yanığı taktiğini ama e, doğru bir takımla yapmamış bunu ve Efsanevi Galek'in kritik oranı çok düşük kalmış. O yüzden de e, olmamış. Biz Paragon taktiğiyle Efsanevi Galek H P yanıyla kullandık ama destek türü bir takım değil de dönüş metre düşüren bir takım kullandık. Çünkü Efsanevi Galek H P yanığı vermekte çok başarılı bir kahraman değil açıkça konuşmak gerekirse. Bunun için hasar almaması için takımın dönüş metre düşüren kahramanları kullandım Paragon'da. Evet, şimdi son vuruşlarımızı yapacağız. Evet, şimdi dönüş metreyi düşüreceğiz tekrar. Bir tane daha düşürdük komple. İnsan yerinin isabetini yükselttim. Sadece isabet göğüslüğü taktım bir tane. E, şu an ölümsüz takımı bozuldu ama eski isabet şey, eski göğüslüğünü taktığında yine ölümsüz takımı olacaktır. Evet. Şimdi bir kez daha vuruyoruz büyük unla. Evet, ölümsüzlük vermek çok önemli. Paragon devamlı olarak kendisine ölümsüzlük veriyor arkadaşlar. Ve şimdi normal bir şekilde bir kez daha vuruyoruz. Evet. Evet, şimdi açılmış arkadaşlar. Şu vurduğumuz kritik oran olursa geçtik. Bakalım kritik mi vurduk? Maalesef kritik vuramadık. Bakın, yükseltmiş olmama rağmen hala kırmızı renkli olduğu için kritik vuramıyor maalesef örümceğe. Ama sorun yok. Artık yavaş yavaş demeçlerle e, vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, vuruyoruz yine. Burada dikkat etmeniz gereken dönüş metreyi iyi ayarlamamız gerekiyor. Para, Paragon taktiğinde dönüş metre düşürmeyi çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Evet, ilk denememiz ve başarılı gidiyoruz şu an için. Herhangi bir problem yok. Takımım istediğim şekilde gidiyor ve herhangi bir şekilde sorun olmadı. Şimdi bir kez daha deneyeceğiz. Kritik vurur mu Efsanevi Galek? Evet, kritik vurdu arkadaşlar. Şu an atağını arttırdı ve artık e, şey yapacağız. E, ne derler ona? Birazdan H P yanığı vereceğiz sıra ona geldiğinde ve örümceği geçmiş olacağız arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Son bir kez de şunla Max H P'ye göre vuralım. Çok güzel. Şimdi şu dönüş metreyi bir kez daha düşürelim. Evet, şimdi Efsanevi Galek'e geldi sıra arkadaşlar. Efsanevi Galek bakalım neler olacak. H P yanığı verdiğinde örümcek bitecek mi?
Evet, İnsan Yiyen tekrar sıra geldi. Bir kez daha vuruyoruz. İnsan Yiyen, İnsan Yiyen ölümsüz takım yapmakla yanı sıra bu tarz zindanlarda da isabetini yüksek tutarsanız çok başarılı bir kahraman oluyor. Şimdi H P yanı veriyoruz ve örümceğin on dokuzuncu bölümünü artık geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, H P yanını verdik. Küçük örümceklerin bize hamle yapmasını bekleyeceğiz. Evet, şöyle bir kez daha ölümsüzlük verelim. Taktiğimiz çok güzel şekilde işledi. Herhangi bir problem olmadı. Şununla bir kez vuralım ama az H P yanığı verdi. üç tanesine verdi. Evet, birincisi ve ikincisi ve örümceğin on dokuzuncu bölümünü bu takımla geçmiş olduk. Evet, on dokuzuncu bölümüne geçtik. Şimdi yirminci bölümüne geçmeye çalışacağız. yirminci bölümünü geçebilir miyiz? Tabii ki geçebiliriz ama yirminci bölümünü geçebilmemiz için yine ufak bir değişiklik yapacağız. Çünkü oto olarak istiyordu bizden yirminci bölümü geçmemizi. Zindan bölümlerini geçtim ve vazifenin ilk görevinde bir tanesini yaptım Ateş Şövalyesi'nde. Örümceğin yirminci bölümünde geçtim. Ateş Şövalyesi'nin şu an yirminci bölümünde oto olarak geçiyoruz. Peki nasıl geçtim? Hemen inceleyelim. Hemen neler yaptım, neler kullandım hemen bakalım. Öncelikle arkadaşlar Ateş Şövalyesi'ne bakalım hemen. Ateş Şövalyesi birinci vazifemizdi. Biz Örümcek on dokuzu geçtikten sonra Ateş Şövalyesi'nin yirminci, yirminci bölümüne geçtim ve Örümceğin yirminci bölümünde geçtim. Şimdi Ateş Şövalyesi'nde nasıl bir takım kullandım? Ateş Şövalyesi bayağı bir uzun sürdü çünkü Max H P'ye göre vuran kahramanlar yoktu ve kullandığım kahramanlar içerisinde bir tek Büyükun'un ve işte şu alttaki iki tane, üç tane kahramanın ustalığı açıktı. Asıl işte Max H P'ye göre vuran hanedan askerinin ustalığı açık değildi ve işte Drakes'in de ustalığı açık değildi. Ona rağmen geçtik ama uzun sürüyor. Yani geçiyor mu? Geçiyor, sorun yok. Zaten bizim için önemli olan Hatice'ye değil neticeye baktığımız arkadaşlar. Netice olarak uzun da olsa geçiyoruz şu an Ateş Şövalyesi'nin yirminci bölümünü. Kaç dakikada geçmişiz hemen bakalım. Evet, kaç dakikada geçmişiz? on sekiz buçuk dakikada geçmişiz. Tabii ki diğer kahramanlar da var Rahiz'in gibi ama onların da baktım, onların da ustalığı açık değil. Yani kullanabileceğimiz Ateş Şövalyesi'ndeki kahramanların ustalığı açık olmadığı için şu an bu takımla geçiyor. Ama ustalığı açık olmadığı için biraz uzun sürüyor ama sorun yok. Bence ilerleyen dönemlerde o kahramanların Rahiz'in falan ustalığını açtığında burayı çok daha hızlı geçecektir. Ama şimdilik en azından on sekiz dakika olsa da geçebiliyor. Günde otuya koyur, koyar şeysinde, vazifelerinde otuya koyar ve kendisi bir gün içerisinde bu vazifeyi tamamlayacağını düşünüyorum. Bana on kere geçebilir, yani rahatlıkla geçecek. Peki örümcek yuvasında ne yaptık? Hemen girelim örümcek yuvasında. on dokuzu manuel olarak Paragon ile geçmiştik. on iki dakika sürmüştü, manuel olarak geçmiştik. yirminci bölümü de oto olarak geçmemiz gerekiyordu. yirminci bölümü de hemen bakalım. yirminci bölümü oto olarak bu şekilde geçtim. Ama bu takımda artık değişiklik yapabiliriz. yirminci bölümde max H P'ye göre değil de şu an H P yanıyla geçtiğimiz için bu iki kahramanı çıkartabiliriz arkadaşlar. Peki bu iki kahraman yerine ne koyabiliriz? Hemen bakalım şöyle.
Evet, bu iki kahraman yerine çok fazla alternatif var. Çünkü Max H P'ye göre geçtiğimiz için F-, Efsanevi Galek ile çok fazla alternatif var. Ama biz ne koyabiliriz? Örnek veriyorum, Eczacı'yı kullanabilirim. Veyahut Büyük Un'u kullanabilirim. Ee, veya şöyle yapalım. Eczacı ve Drakes yapalım. Tamamen destek kahramanlarıyla H P yanı yapalım. Bu şekilde de geçebilir. Sorun yok. Hatta şimdi bir kez de geçmek istiyorum oto olarak sizlerle birlikte. Siz de izleyin arkadaşlar. Efsanevi Galek ile birçok arkadaşımız yorumlar yapıyordu geçebilir miyiz diye. Geçebilirsiniz. Örümceğin tüm bölümlerini Efsanevi Galek ile geçebilirsiniz. Ben on dokuz ve yirmi şu an Efsanevi Galek ile geçtim ve sıkıntı problem yok. Sadece on dokuzu manuel olarak geçtik ama yirminci bölümü oto olarak geçiyoruz şu an. Evet, gördüğünüz gibi buradaki, e, güzel yanı Efsanevi Galek'in atağı zaten üzerinde olduğu için H P yanını çok hızlı veriyor arkadaşlar. Yani ondan dolayı Efsanevi Galek, e, örümcekte rahat ediyor yirminci bölümde. Yanına tabii ki atak arttıran kahraman Gargarop gibi kahraman olursa o zaman iş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi şimdi vurduk. Dönüş metre düşüren kahramanlarımız yok takımda. Biraz öncekinde vardı ama bu takımda dönüş metre düşüren kahraman yok. Ona rağmen ben geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu takım her türlü örümceğin yirminci bölümünü oto olarak yapabilir. Evet, vurduk. Bu arada Efsanevi Galek'in falan da daha ustalığı açılmamış. Drakes'in de zaten ustalığı açık değildi. Eczacı'ya bakmadım. Kusurluya da bakmadım ustalıkları açık mı diye ama ustalıkları açık olmamasına rağmen geçiyor arkadaşlar. Yani bu takımın ustalığını falan açtığında hayli hayli çok daha rahat geçecektir. Hem Ateş Şövalyesi'ni hem de Örümceğin ustalığını geçecektir. Peki biz neler yaptık bu kahramanları güzel hale getirebilmek için? Toplamda on bin gümüşü vardı ve yedi bin gümüş falan kaldı. Şu an üç bin gümüş harcadım. Bazı kalıntılar vardı. Ufak, ufak tefek değiştirmem gereken kalıntılar vardı. on dokuzuncu bölüm için İnsan yeğenin kalıntısını değiştirmiştim. İsabetini arttırmak için göğsünü isabet takmıştım. Şimdi hesabı teslim etmeden önce eski göğsünü tekrar takıp öyle vereceğim. Ölümsüz takımı da bozulmasın arkadaşımızın. Evet, bu şekilde bir takımla bence çok rahatlıkla geçeceğini düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi kusurlu yirminci bölümde çok güzel iş yapıyor. Takımına kalkan verdiğinde küçük örümcekler zehir verse dahi takımını çok güzel şekilde koruyor. Ve böyle H P yanı falan da kullanıyorsunuz. Kullanıyorsanız eğer kusurlu canavar ile çok rahatlıkla geçersiniz. Yani bu arkadaşımız en fazla ve en fazla yaklaşık bir hafta sürmez belki. Belki de bir hafta içinde, e, yargıcını alacağını düşünüyorum ben artık arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna hemen hemen geliyoruz. Son vuruşları yapıyoruz. Son vuruşta bittikten sonra videomuzu sonlandıracağız. Ve bu arada birçok arkadaşımız hesaplarını incelememi istiyor. Geçemedikleri bölümlerini geçmemi istiyor arkadaşlar. Ben sadece hesap incelemelerini, e, çekilişle yapıyorum ve bu arkadaşımızda olduğu gibi sadece yüksek paketle özel üyelik satın alarak bana destek olan arkadaşların hesaplarına yardımcı oluyorum. Çünkü herkese yetişemiyorum maalesef. Bu şekilde yapıyoruz. Ve bu arada çok güzel bir kalıntı verdi. Hem de E, organ kabilelerinden verdi. Büyük kuna takabiliriz bunu. Güzel bir kalıntı. Alt istatistiğinde defans yüzdeli, H P yüzdeli, atak yüzdeli verdi. Ana istatistiği defans oldu. Atak olsaydı bir tık daha iyi olabilirdi ama bu şekilde de kullanılabilir. Çok güzel bir kalıntı. Artık buradan çok güzel bir kalıntı düşürürken de aynı zamanda vazifesini yapacaktır arkadaşımız. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum ben kendisine. Gönül rahatlığıyla bu takımında kullanabilir. Hiçbir problem olmaz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki takipçi hesabı inceleme videom için çekiliş yapacağım veya özel üyelerimden bir tanesinden yapacağım bunu. E, o videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.